8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 212 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 21226. 17 Şubat 1923'te İzmir'de toplanan Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Ham maddesi yurt içinden temin edilen sanayi dalları kurulmalıdır. El işçiliğinden ve küçük imalattan büyük imalathanelere geçilmelidir. Devlet, özel sektör tarafından gerçekleştirilemeyen yatırımlara öncülük etmelidir. Yerli malı kullanılmalı ve israftan kaçınılmalıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin gerçekleştirilmeye çalışıldığı söylenemez? A. Yerli fabrikaların kurulmasını sağlamak. B. Ham madde ithalatını teşvik etmek. C. Dışa bağımlılığı ortadan kaldırmak. D. Tasarruf bilincini geliştirmek. Cevap B. 27. Biz, memleket halkı, kişi ve çeşitli sınıf mensuplarının birbirlerine yardımlarını aynı kıymet ve nitelikte görürüz. Hepsinin menfaatlerinin aynı derecede ve aynı eşitlik duygusu ile karşılanmasına çalışmak isteriz. Bu şeklin, milletin genel refahı, devlet bünyesinin sağlamlaştırılması için daha uygun olduğu kanaatindeyiz. Bizim düşüncemizde, çiftçi, çoban, amele, tüccar, sanatkar, asker, doktor, kısacası herhangi bir sosyal müessesede çalışan bir vatandaşın hak, menfaat ve hürriyeti eşittir. Devlete bu anlayış ile azami yardımcı olmak ve milletin güvenci ve iradesini yerinde sarf edebilmek, bizce, bizim anladığımız anlamda halk hükümeti idaresiyle mümkün olur. Mustafa Kemal'in bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisine vurgu yaptığı söylenemez? A. Milli egemenlik. B. Birlik ve beraberlik. C. Toplumsal dayanışma. D. Tam bağımsızlık. Cevap D. LGS Çalışma Kitabı, 8. Sınıf Türkçe, TC İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 212 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.